Yok, ben duygulandım biraz.
Ben gördüm.
Yani inan bana hayatta isteyeceğim en son şey bile değil.
Kadir haklısın da.
Bir müsaade et.
Yani annesinin konusu açıldığında da verdiği o tepki o yüzden.
Ona yalan söylediğim gerçeğinden kurtulamıyorum, üstümden atamıyorum.
Bak, eğer böyle devam edecek olursan çok güzel bir şey kaybedeceksin.
Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Serkan ve Alize asla ayrılmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı bilelim. Dizimizin yeni bölümünde çiftimiz tam her şeyi yoluna sokmuş ve evlilik hazırlıkları yaparken beklenmedik sorunlar bir bir çiftimizin karşısına çıkacak. Mutlu olmaya bu kadar yakınken tekrardan sorunlarla karşılaşan çiftimiz oldukça zorlanacak. Ancak aşkları sayesinde birbirlerine destek olarak tüm bu zorlukların ve sıkıntıların üstesinden gelecekler. Alize'nin Serkan'a olan güveni artarken bir yandan da Serkan'ın Alize'ye olan aşkı daha da artacak. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.